Şimdi ben bunu alacağım, böyle karnıma koyacağım, tamam mı? Seninle birlikte. Sen de bunu iterek beni devirmeye çalışacaksın. Hazır mısın?
Avuçlarla Beren.
Evet. Nasıl itiyoruz bakalım? Bir daha it bakalım. Evet.
Evet, ittir.
Nasıl kollarını?
İttir Beren.
Evet, harikasın.
Daha güçlü.
Aa, bir dakika. Aa, hayır, o devireceğim galiba.
Wow, oluyor.
Aa, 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 bir daha, bir daha, bir daha.
İleriye git Beren, ileriye git. Evet.
Kafayı kullanma ama kafayı koyma, kollarla. Harikasın. Aa,
Bravo.
aa, devirdim. Bravo sana.
Merhaba sevgili ebeveynler. Ee, çok güzel bir egzersizle daha karşınızdayız. Hatta bu egzersizi biraz daha oyunlaştırmak için birkaç önerim de olacak size. Ee, videoda pilates topu olmamasına karşı ek olarak biz büyük Lego parçalarını da kullandık. Legoların sünger Legoları var biliyorsunuz ve büyük parçaları var. Biz bunu da kullandık evde daha olası bir materyal olarak düşündüğümüz için. Ee, sonuç olarak bu sünger Lego ya da pilates topunu e, siz ve çocuğun arasında kalacak şekilde e, koymanızı istiyoruz. Ve bu aşamada topun bir tarafından ebeveynimiz topu iterken, baskı uygularken diğer taraftan da çocuğumuz aynı baskıyı uyguluyor. Bu baskıyı uygularken kesinlikle e, göğüs, kafa, baş ya da ayakla değil, sadece avuçlarla, yani avuçların tam açık olması, topa eşit hizada dokunması ve ileriye doğru bir basınç uygulamasını istiyoruz çocuğumuzun. Bu aşamada ebeveyn göğüs hizasında ya da biraz daha boyunu çocuğun boyuna indirgeyerek, onun göz hizasına gelerek eğilmiş bir pozisyonda göğüs ya da karın hizasına topu yaslayarak o da bu dirence karşı koyacaktır. Tabii ki biz çocuğun uyguladığı direnç kadar uygulamayacağız. Sadece topu sabit tutmaya çalışacağız ve aslında o direnci çocuğumuzun uygulamasını isteyeceğiz. Otomatik olarak çocuğunuzun e, ayak hareketlerinin ya da ayak pozisyonlarının kendini daha ileriye atabilmek üzerine kurguladığını göreceksiniz. Bu otomatik bir harekettir ama bunun otomatikleşmesi için bu tür egzersizlere çok ihtiyaç vardır. Bu çalışma çocukların kol, omuz, sırt ve aynı zamanda bacak kaslarını aynı anda çalıştıran bir egzersizdir. E, bu aşamada siz topun ya da aradaki süngerin yerine e, farklı materyaller kullanabilirsiniz. Belki bunu oyunlaştırmak adına e, elinizdeki süngeri bu direnç e, kuvveti bittikten sonra, direnç egzersizi bittikten sonra e, elimizdeki büyük legoyu ya da yastığı yere koyarak üzerinden atlama, e, ebeveyn tutarken altından geçme, hatta sonrasında iki yastığı birbirine vurarak karşılıklı bir direnç olarak da kurgulayabilirsiniz. Bu şekilde çeşitlilik gösterebilir, daha da yaratıcı oyunlar yaratmak sizin ve çocuğunuzun elinde. Herkese iyi eğlenceler.